Son zamanlarda sosyal ilgili deli soru alıyorum. TYT sosyali ne yapacağım? AYT sosyali ne yapacağım? Edebiyata ne zaman başlamalıyım? Yetişecek mi konular? Bu ve bunun gibi birçok sorunun da cevabını bu videomda vermeye çalışacağım. İzlemeye devam et ve bu video bitince aklına soru işareti kalmayacağına emin ol. TYT Sosyal'den başlayalım. Bildiğiniz gibi 4 dersimiz var arkadaşlar TYT Sosyal'de. 5'er soru çıkıyor. Hani size az gibi gelebilir ama bizim derece yapmamızda çok yardım oluyor. Çünkü hani sosyalden yaptığımız netler bizim için bedava netler olmalı. Hani mesela nasıl sayısalcılar feni tıkır tıkır çözüyorlarsa bizim de sosyali o şekilde çözüyor olmamız lazım. Sosyal olmadan hani TYT'de istediğimiz nete ulaşmamız çok zor. Ki sosyalden net yükseltmek de oldukça aslında diğer branşlara göre kolay. Çünkü zaten felsefe, tarih ve dinde genel olarak paragraf çıkıyor. Çok bilgi ağırlıklı sormuyorlar. Bu derslerin hepsinden birer tane bilgi sorusu geliyor maksimum. Sadece coğrafya biraz zorlayıcı. Coğrafyaya çalışmamız lazım yalnızca. Ama onun da düzenli bir çalışmayla yani tüm TYT coğrafya konularını yani kısa bir zamanda bitirebilirsiniz zaten. Şimdi biraz daha açalım TYT sosyali. Önce coğrafyaya değineceğim, sonra diğer 3 dersten bahsedeceğim. Evet, TYT coğrafya kesinlikle çok zor. Sosyalin en zor dersi. AYT coğrafyadan da daha zor hatta. Ama bu ne demek? Bu coğrafyadan başkalarını eleyebileceğiz demek. Şimdi size birkaç tane kanal önereceğim. Yavuz Tuna öneriyorum. Benim hocam öneriyorum. Özellikle de coğrafyanın kodlarını öneriyorum. Kodlayarak adı üstünde anlatıyor ve aklınıza kalıcı hale getiriyor. Bu kanallardan takip ediyoruz. Sonra kendimize Toprağın TYT Coğrafya Soru Bankası'nı alıyoruz. Ya tabii elinizde başka bir soru bankası varsa illa toprak alacaksınız diye bir şey yok yani. Onlar da olur. Kanallarla beraber test çöze çöze ilerliyoruz ve tüm konuları pekiştiriyoruz. Bunun üstüne de TYT coğrafya denemelerimizi çözüp komple hallediyoruz. Tabii eğer siz diyorsanız ki benim soru bankası çözecek vaktim yok veya istemiyorum diyorsanız soru bankası çözmek, sadece denemede atabilirsiniz. Bu yani 3-4 net yapacak kıvama kadar getirir. Hatta sınav kolay gelirse belki fullersiniz de. Ama ben soru bankası çözmeyi öneriyorum hala vakit varken. Gel gelelim TYT Sosyal'in diğer derslerine. Bence ne dine ne felsefeye ne de tarihe kesinlikle hiç çalışmayın şimdiden. Bu derslerden zaten paragraf çözüyoruz. Paragrafınız arttıkça, siz paragraf çözdükçe bu net derslerden yapacağınız netler de artacak. Çünkü hani genellikle paragraf soruyorlar. Bilgi çok az çıkıyor. Bu TYT sosyaldeki bilgi ağırlıklı kısımlara da ben hani sınavdan birkaç hafta önce bakılmasını öneriyorum. Ona daha vakit var yani. Bu derslerden düşük net yaparsanız veya bir denemede 4-5 tane bilgi sorusu gelirse sakın moralinizi bozmayın. Hani gerçek sınavda öyle bir şey olmayacak. Bu konuda işiniz rahat olsun. Devam edin yani bunları göz ardı edip. Ama TYT sosyal için yapılabilecek tabii ki de en mantıklı şey seri TYT sosyal denemeleri çözmektir. Ben hani her gün bile birkaç tane çözebilirsiniz. Hani tık diye bitiriyor olmanız lazım. 15-20 dakikanız alır maksimum. Hani arada sırada canınız mı sıkıldı atıyorum. Hani matematikten yoruldunuz mu, mola mı vereceksiniz? Bir iki tane çözün gitsin yani. Bu hani uzun vadede sizin netlerinizi 16, 17, 18 bantlarını taşıyacaktır. Bana güvenin. Sakın TYT Sosyal'le ilgili diyeceklerim böyle noktalıyorum sanmayın. TYT Sosyal'le ilgili detaylı video gelecek. Hatta tüm sosyal ilgili her şey için detaylı video gelecek. Edebiyat, tarih, coğrafya hepsi için detaylı video çekeceğim. Çok yakın zamanda. Bu video sadece sizin kafanıza genel bir fikir oluşsun ve hani heyecanlanmayın, stres yapmayın diye çekiyorum. Şimdi geldik AYT Sosyal'e. Bir eşit ağırlıkçı için Belki de hani en önemli kısımlardan biri diyebileceğimiz bir yer. Bildiğiniz gibi 24 edebiyat, 10 tarih, 6 coğrafya çıkıyor. Bütün bunlarda ne yapmanız gerektiğini detaylıca dediğim gibi söyleyeceğim, anlatacağım, bunların videonu çekeceğim. Ama şimdi kafanıza gelen bir şey olsun diye kendi sürecimden biraz bahsedeceğim ve size önerdiğimi söyleyeceğim. Ben AYT sosyal çalışmayı bence geç değil ama çoğu kişiye göre geç başladım. Ben son 3-4 ay kala çalışmaya başladım. O zamana kadar yani hep ağırlığımı matematiğe ve geometriye verdim. Size de bunu yapmanızı öneriyorum. Bence şu andan yani ne bileyim hani sene başından falan başlamanın AYT sosyali bir anlamı yok. Çünkü zaten ezber konular bunların hepsi. Siz çalışmaya başladıkça, süre koydukça çok iyi bir şekilde artacak netleriniz. Bu konuda emin olun. Zaten hani en başta çalışsanız sonra unutacaksınız. Hani onu zaten çalışıp ezberlerinizi aklınızda tutmak için ekstra bir efor sarf etmeniz vesaire gerekecek. Ama eğer direkt 2-3 ay kala başlayıp tüm sosyali öyle çözerseniz sınava hiçbir eksiğiniz olmadan girersiniz ne ve hani o zamana kadar matematiğinizi çok sağlamlaştırmış olursunuz. İlla çalışacağım, benim konularım bitti, ben matematiği zaten bitirdim, şu an ikinciyi dönüyorum, AYT sosyalde başlamak istiyorum, kafam rahat olsun diyorsanız tabii ki de başlayabilirsiniz. Bunda kesin bir hata yok ama dediğim gibi ben son 3-4 ay kala başlamanızı öneriyorum. Peki başladığımızda genel hatlarıyla ne yapacağız? YouTube'da birkaç kanalımız var. Ben edebiyatı komple benim hocamdan dinledim baştan sona. Onun dışında işte coğrafyada az önce anlattığım kanallar var. Tarihte Ramazan Yetkin yine benim hocamdan iyi. Başka birkaç kanal daha var. Bunlardan takip edeceğiz. Alacağız, soru bankamızı çözeceğiz ve sürekli deneme çözeceğiz. Sürekli günde 2, 3, 4 deneme çözmeye başlayacağız bir yerden sonra. Ben size yazar eserler nasıl ezberlenmelidir, edebiyatta nerelere yoğunlaşılmalıdır, nereler ağırlık verilmelidir, en çok nerelerden çözmemiz, nerelerden soru gelebilir. Bütün bunların hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. İçinizde ukde kalmasın yani ama dediğim gibi daha erken olduğunu düşündüğüm için hani şimdiden bunun videosunu çekip atmadım ama dediğim gibi hani ihtiyacınız olan zamanda gelecek. Onun dışında sakın şey diye düşünmeyin, hani bana çok soran oluyor. Hani ben diyorum son 3-4 ay kala başlayın. Sonra yoruma yazıyorsunuz hocam 3-4 ay kala başlasam yetişir mi? <laughs> Evet yetişir. Sonra ben o yüzden 3-4 ay kala başlayın diyorum. Eğer 3-4 ay kalaya kadar matematiği hallederseniz ve matematikte sıkıntınız kalmazsa çok rahat halledersiniz. Benim şu an <laughs> video çeken arkadaşım Can son bir ay kala başladı mesela, hani sayısaldan geçip. O bile bir yere kadar getirdi yani. Sen kaç net yaptın?
35.
İşte yani son bir ay kala 35 yaptı. Anladınız mı? Hani sakın kendinizi içinizde bir şey olmasın yani, şüphe olmasın. Coğrafya zaten çok kolay. AYT'de çıkan coğrafya, onu gözünüz kapalı fullleyeceksiniz birkaç deneme çözdükten sonra. Tarih tabii biraz daha zor. O da ezber istiyor. AYT tarihte daha çok zorluyorlar. Ama yani onu da zaten edebiyatla beraber rahatça halledeceğiz. Tarihte de püf noktalar var. Onların hepsini size anlatacağım. Merak etmeyin. Biraz da SOS 2'ye değineyim. Sözel izleyicilerim ve eşit ağırlık olup da sözel çözmek isteyen izleyicilerim için. Ki bu arada şuna değinmek istiyorum. Ben tüm eşit ağırlık öğrencilerine SOS 2 çözmesini de öneriyorum. Hani zaman genellikle artıyor. Konular benzer, yakın. Ne olacağı belli olmuyor. Hani hiç beklemediğiniz bir halde atıyorum eşit ağırlıktan istediğiniz yeri kazanamazsınız ama sözelden çok iyi bir derece yaparsınız. Oradan bir bölüm yazarsınız vesaire. Hani çok fazla opsiyon açacaktır size bu. SOS 2 kesinlikle çözmeye çalışın arkadaşlar. Eğer son dakika yetiştirmediyseniz matematik ve SOS 1 kısmını SOS 2'ye bakın. Ben iyi ki bakmışım diyorum her dereceme baktığımda.
Size hepinize de öneriyorum. Sos 2 hakkında ne yapacağız? Eşit ağırlıkçıların ekstra olarak sos 2 çalışmasına çok gerek yok. Zaten tarihle coğrafyayı detaylı ve iyi bir şekilde çalıştıkça 22 sorusunu çalışmış oluyoruz sos 2'nin. Peki felsefeyle din hakkında ne yapacağız? Deneme. Eğer iddialıysanız daha çok sos 2 konusunda ve ben sözelde derece yapmak istiyorum diyorsanız deneme çözmenizi öneririm ekstra olarak. Ama tekrarlayacağım bunu. Sene boyu hiç sos 2 çalışmasanız bile eğer TYT'niz iyi gelirse ve SOS 1'iniz iyi gelirse bir eşit ağırlık öğrencisi SOS 2'den de bir yere kadar yapabiliyor zaten. Sözelden de derece yapabilirsiniz. Onun dışında sözel öğrencilerim için özel tavsiyeleri de sözelci burada olan derece yapmış olan arkadaşlarımla beraber çekeceğim ve atacağım inşallah en yakın zamanda. Hepiniz takipte kalın, sağlıcakla kalın, çalışmalara devam edin.